Şu anız yakma sevdasından bir vazgeçilmedi. Şu insanlarla, kadınlarla, kovalarla su taşıyıp da bu tarafa sürmesini engelledik ateşin. İtfaiye aradığımda ta köşkün oradaydı. Oradan üç dört yerden yakmış ve rüzgar çok fazla diye bile bile yakılmış bunlar. Bilerek rüzgarın yönüne de o kadar hızlı geldi ki. Bakın aracım şeyde burada, çileklerimizi topla çıkamadık. Bu insanları koştur koştur. Tabi bizim bu tarafa kadar alevler sündü, kovalarla biraz kestik önünü. İtfaiye davruları söndürüyor, daha hiç gelemedi buraya, düşünün artık. Şu anızı yakmayın. O kadar hayvan canlı yanıyor. Allah aşkına. Hadi sizin malınız, mal mal için diyorsa da bunlar da benim malım. Köyden Alaaddin abinin şu yetmiş beşlik boruların hepsi yanmış. Anızda. O kadar karınca var, böcü börtü var. Yağmur doğarsa çıkar, hem Müslümanım yağmur doğarsa çıkılıp da hem nasıl anız yakarsınız, canlılar yakarsınız ya. Ayıp günah ya, alevlerin arasında kaldık ya. üç dört metre sündü yola bu tarafına doğru alevler. Yazık günah ya. Bir bizim buralar kaldı biliyor musunuz anız yakan? Yakın, devam edin. Yağmur doğarsa çıkarsınız gelecek senede.